Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ülker Susamlı çubuk kraker nasıl yapılır onu göstereceğim. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşarak bana destek olursanız sevinirim. Malzeme listesini açıklamalar bölümünde belirteceğim. Şimdi susamlı çubuk krakerin yapılışına geçebiliriz. Malzemelerim: 3 su bardağı silme un, 2,5 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, şöyle gördüğünüz gibi çok az yaş maya, 1 adet yumurta, 1 çay bardağı dolusu su. Malzemelerin gram ölçülerini açıklamalar bölümünde de yine belirteceğim. Öncelikle yağ, tuz, şeker, maya, yumurta bu malzemeleri derin bir kabın içine aldıktan sonra güzelce karıştırıyorum. Yağın da iyice yumuşamasını sağlıyorum. Ve ardından unun tamamını malzemenin üzerine ilave ediyorum. Suyun ise yarısını ekliyorum. Hamuru yoğurma işlemine devam ediyorum. Evet, biraz hamuru karıştırdıktan sonra suyun tamamını üzerine ilave edip yoğurma işlemine tekrardan devam ediyorum. Hamuru iyice yoğurduktan sonra hamurun toparlanması için üzerine bir miktar daha un ekleyebilirim. Hamurunuz sert olmayacak ama fazla da yumuşak olmasın. Yani ele yapışkan bir dokusu olmasın. Hamuru toplaması için biraz daha un ilave ettim. Ve hamuru daha iyi yoğurabilmek için tezgahın üzerinde biraz daha hamuru yoğuracağım. Evet, gördüğünüz gibi şu anda hamurum hazır. Hamuru ikiye böldükten sonra bu şekilde fitil yapıyorum. Ve daha sonra hamuru 10 gram kadar bu şekilde kesiyorum.
Evinizde bulunan standart fırın tepsileri için hamuru 10 gram kesmeniz yeterli. Eğer imalathanede, pastanede yapacak olursanız hamurunuzu 20 gram kesmeniz daha iyi olacaktır. Evet, diğer hamuru da güzelce kesip fitilliyorum. Ve daha sonra hamurları biraz sündürerek kenarda dinlenmeye bırakıyorum. Ve bir miktar tereyağı ya da margarin ile fırın tepsilerimi bu şekilde yağlıyorum. Eğer fırın tepsilerime bu şekilde yağ sürmeden hamurları açıp tepsiye koyarsam hamurlar çekecektir. Yağın buradaki görevi hamuru gergin bir şekilde tutmaktır. Evet, tepsileri güzelce yağladım. Hamur da 10 dakika boyunca dinlendi. Ve hamuru gördüğünüz gibi rahat bir şekilde açıp direkt olarak tepsiye alabiliyorum. Hamurlarınızı bu şekilde uzatıp tepsiye alırken iki ucundan hafif tepsiye doğru bastırınız. Hamurun ne kadar rahat açıldığını da görüyorsunuz. Hamurun tamamını bu şekilde bu aralıklarda açmalısınız. Evet, tepsiye yağ sürmeseydim eğer uzatmış olduğum hamurlar çekeceklerdi ve küçücük kalacaklardı. Gördüğünüz gibi hamurlarımı bu şekilde uzatıyorum ve hamurların uçlarından hafif bastırıyorum. Aralıkları da bu şekilde olacak. Diğer tepsiyi de aynı şekilde açıyorum. Bu işleme de çubuk açma işlemi deniliyor. Onun için <laughs> tepsiyi açıyorum gibisinden konuşuyorum. Yani çubukları uzatma işlemine çubukları açma işlemi deniliyor pastacılıkta arkadaşlar. Evet, açtığımız hamurların üzerine direkt olarak gördüğünüz gibi fırça yardımı ile su sürüyorum. Su veya süt sürmelisiniz. İkisinin de görevi aynıdır. Yalnız kesinlikle yumurta sarısı sürmemelisiniz. Yumurta sarısı sürerseniz eğer çok çabuk kızaracaktır ve gevrek olmayacaktır. Evet, üzerine su sürdükten sonra tepside fazla kalan suyu da başka bir kaba ya da lavaboya boşaltabilirsiniz. Ve direkt olarak tepsinin üzerine pastalık susam ilave edip bu şekilde diğer tepsiye aktardım. Evet, hamurları iyice susama buladıktan sonra elinizle tepsiye hafif vurarak fazla olan susamı da alabilirsiniz. Çubuk krakerlerimiz hazır olduktan sonra yarım saat boyunca kesinlikle dinlendirmelisiniz. Eğer dinlendirmezseniz fırında pişerken yine çubuk krakerleriniz çekip küçüleceklerdir. En az yarım saat kesinlikle sizler de pişirmeden önce dinlendirin. Ardından alt üst ayar olmak üzere 170 derece fırında çubuk krakerlerinizi 15 dakika pişirebilirsiniz. Pişirme süresi fırınına göre farklılık gösterebilir arkadaşlar. Buna da dikkat edin.
Krakerleriniz fırından çıkar çıkmaz sıcağı sıcağına krakerlerinizi kesmeniz gerekmektedir. Eğer soğuduktan sonra kesme işlemini yapmaya çalışırsanız istediğiniz yerden kesilmeyecektir, kırılacaktır. Ben bu şekilde kenarlarını alıyorum. Kenarlarını aldıktan sonra bir de ortadan böleceğim. Siz isterseniz uç kısımlarını almadan daha farklı boyutlarda da kesebilirsiniz. Yalnız bu işlemi kesinlikle soğumadan yapmalısınız. Soğuduktan sonra yaparsanız eğer krakerler farklı yerlerden kırılacaktır. Buna da dikkat edin arkadaşlar. Evet, çocukların en çok sevmiş olduğu atıştırmalıklardan olan susamlı çubuk krakeri artık sizler de evinizde yapabilirsiniz. Çok da lezzetli oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. 10 gün raf ömrü vardır. Kesinlikle hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok az malzemeden dünyanın krakeri çıktı. Daha küçük boyutlarda keserek çok daha fazla susamlı çubuk kraker yapabilirsiniz. Evet, hazır susamlı çubuk krakerden de göstermek istedim. Gördüğünüz gibi öndeki krakerler benim yaptığım krakerler, arkadakiler ise hazır krakerler. Ve şimdi en sevdiğim bölüme geldim, tadım bölümüne. Gerçekten nefis oldu arkadaşlar. Çok güzel bir lezzeti var. Ben de çok severim zaten. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Daha farklı tariflerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.